Neşet babanın dişleri sıhhat ya.
Welcome to Battle Royale.
Ver.
The match is about to start. Be careful, a poltergeist is active.
Dün Serhat'ı izledim dün.
Time for mission. Get ready.
Şeyini izledim. Ne diyor onu balça gelişim yapıyor ne diye. Adam amına koyayım su gene vurmuş kornuyor oradan vurmuş lan.
Ne diyorsun ya? Benimle uğraşıyor ya, ne diye?
Valla. Benim oraya şey al. 70'e mi 80'e mi ne aldı?
Ne ya?
Şey silahı. Sen eskilerinin var. Neydi?
Saldırı anına bak. Saldırı anına bak. Kaleciye böyle vurur.
Vur, kaleciye göre vur. Ver ananın ışığını sikeyim de ver.
Amcık belli. Niye oraya gidiyorsun? Amcık belli. Senin ne işin var orada?
Helikopter getireyim dedim.
Sana tersane helikopter var ya. Bin
Burada var oğlum helikopter.
mal.
Bir tane daha.
Bir grup geldi.
Ben mi gelip yardım edeceğim her sefer? Ölmeyin amına koy.
First blood.
Adam aldı gitti helikopter amına.
Ne oldu?
Dostum helikoptere gel.
<laughs> Hani helikopter vardı ya.
Yok muydu? Vardı.
Adam hangi helikopter aldı? Ahmet.
Exploration begins.
Ama bir kişi atlamadı daha bura.
Efe abi helikoptere bin. Efe abi helikoptere bin. Çabuk yanıma gel. Yanıma gel. Bin abi helikoptere. Binmiyor. Heh. Sen helikopteri alacaksın abi, tamam. Al abi helikopteri.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Enemy is near!
Exploration begins.
Bot lan bunlar. Ne oyuncu gibi saklanıyorsunuz oğlum.
Amına koyayım. 30, 39 tane mermiden gelmiş.
Chip terminal is almost ready.
Aha şuradan dört. Efe abi yukarı şey attım. Botun ora.
Adamların hepsi kara borsada moruk. Bunlar adamına gelmeye çalışıyor adam.
Hiç
The safe zone is
Hadi gidelim ya.
almadık oğlum burada.
collapsing. Exploration begins.
Bir tane mavi kalkanım var. Devam et.
Adam kaçıyor, ben kaçıyorum amına.
Oo şeyde. Kara borsaya ne zaman bot geldi lan?
Kara borsada bot yok moruk. Felaket adam var kara borsada.
Bot var oğlum. Robot lan ne botu?
La robot işte. Ben o robotun amına kodum ben uçakla dünya yedirdim. Gidelim.
Enemy down.
Den işte ben alayım ne varsa. Aldın hadi tamam yarı. Benim hiçbir şeyim yok. Dağıl buradan. Hadi gidelim. Sanatoryum adam dolu ha.
Airdrop is coming.
The airdrop is coming.
Biz şu yükseltmeyi bir alalım. Acele etmeyelim.
Al bakalım.
Ben acele edince ölüyorum.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Bakayım mı? Oo burada adamlar var.
Exploration begins.
Adamlar var.
Enemy is near!
Önümde.
Ya siktir et ya. Sen vurursun.
Yeşil çerçeve var.
Lan o.
Mermi gitti amına.
Engaging the enemy.
Airdrop has been delivered.
Loot box there.
Bordo bedelli var bak.
Gel.
Skill chip ready for upgrade.
Adam bordo 200'lükleri vermiş, bedelli yapmış.
Droplara geldi hadi hadi hadi.
Ah.
Hangi yakışıklı almak ister?
Gel geri zekalı gel bırak.
Yükseltmeyi alayım mı? Almayayım mı yükselt? Siktir et amına yükseltme işte. Sür. Sür. Boş ver yükseltmeyi ya. Bu amına yükseltme.
Amcık beyinli al. Seninki daha iyi.
Ulan hepimizi birden burada yiyecekler var ya.
Hiçbir şey olmaz, sen rahat.
Ha.
Niye atlayan?
Bakalım o drop'u alacaklar mı?
Geliyor bize basıyorlar. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
The airdrop is coming.
Yok ya, drop'a gidiyor arkadaşlar.
Bak bak bak.
İyi niyetli insanlar onlar, bir şey yapmayacaklar.
Tek kişi lan o.
Arkadaki helikopterdeki herhalde arkadaşım.
Cover me. Reloading.
Öyle biz malık amına koyayım, atma şakası yap.
Enemy vehicle is nearly knocked.
Herifi de alır ata.
Ben bir göremedim ki helikopter.
Hadi hadi hadi. Atladı. Atladı.
Enemy spotted!
Airdrop has been delivered.
Burada altında.
Nereye atladı?
Serhat'ta.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Aa Sıddık abi.
Ha, Sıddık abi. Vurma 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 vurma.
Enemy is near!
Dur dur dur. Dur vurma vurma. <laughs>
Ne? Senin canını yeri.
Hey Sıddık baba. <laughs> Sıddık baba.
Sen beni vuruyordun ha?
<laughs>
Çekilin çekilin, adamları gelsin. Çekilin çekilin.
Enemy is near!
Çekil.
Çekilin adamları al.
Bırakın bırakın bırakın. Lan
Abo.
He?
niye bombardıman yapıyor ya?
Abo dedim ben yanlışlıkla
Ya gitti
Samet götür.
attım ya.
bombardıman yaptı ya.
Vallahi yanlışlıkla attım abi vallahi.
Yavşak. Sağ ol Sıddık abi. Yayında lotun varmış ha. Bir de hiçbir şeyimiz yoktu. Sen misin beni zombi oynuyor diye vuran?
Sıddık abi teşekkür ederim.
Exploration begins.
He?
Sıddık baba teşekkür ediyorum. Yine beklerim. <laughs>
Salalım bunları. Gel gel Sıddık.
Hadi gidelim hadi.
Chopper there.
Bırakın lootlamayın ha, gidelim.
Abi 3 tane aldım abi.
Sen beni zombi aldın diye vurdu.
3 tane aldım. 3 3. <laughs>
Sen beni zombi vur. Gelsin alsın adamlar. Sıddık abi gelsin. He? Sen beni...
The airdrop is coming.
Aha.
Ben mecbur atladım. Emre.
Bunlar hangi ara öldü lan? Baba sıkıyor bak.
Enemy spotted!
Sıksın bırak kalsın ya.
Ya bırak alsın ya. Samet bir de bombardıman yapın yavşak.
Tamam. Vallahi yanlışlıkla yaptım Suat. Vallahi de ben araba bende araba şey var ya.
Airdrop.
Ses duyarsam atarım hemen şeye yola.
Ya robotu vurabilir miyiz la?
Ama kendine at.
Ha robot dropta indi.
Bu drop çok karışık olacak.
Diyorlar
Uzak sniper'ınız var mı? Bak sniper'ınız var mı?
Var var bende var. Var var.
Atla abi buraya. Atla buraya sen. Görebiliyor musunuz bak.
Exploration begins.
Oo, sniper buraya yemez. Çok uzaklar.
Ben iki yer abi, ben iki güzel yerde.
Oğlum çok uzak ya. Bak başka ekip geldi. Ben sizi alayım da. İn aşağı in.
Benim önümdeki drop yeşil drop'tayım ben ha.
The revived flight will arrive in 1 minute.
İn in bırak.
Aynen ben de.
Yeşil drop'a kimse gelmez abi. Alın yeşil drop'u. Adamlar kapışıyor. Yeşille meşille işleri yok.
Hadi gidelim o zaman.
Bin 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 bin.
E haydi.
Oğlum onların işi bitmiyor.
Lan yere şey at, kalkan attık, onları aldım. İki tane kalkan vardı.
Ya siktir et kalkanı ya.
Vuracağız mı bu adamı?
Buradalar hepsi bak. Bak bu tepedeler. Bak burada aşağıdalar.
Tam da bu silah drop'unu
Chip terminal is
Tırın
alacağız mı?
almost ready.
Kimin işinde o?
arkasında gördün mü? Bak bak tırın, bak bu tepede bak buradalar. Atlayın abi atlayın.
Bir bomba
Engaging
Ben atlıyorum ya.
atalım.
the enemies.
Ha buraya atlayın, ha buraya. Ha buraya. Al al al.
Adam kaldırıyor, adam kaldırıyor, adam kaldırıyor. Kim orada adam kaldırıyor?
Arabı bombayla patlattım amına koy.
Enemy eliminated. Reloading. Cover me. Enemy is near.
Onu da aldım.
Çok yedi la o.
Never mind.
İkincisi beni aldı. Hadi abi. Hiç canı yok.
Geldim geldim.
Enemy is near.
Abi beni koruyun.
Ben kaldır.
Serhat adamını kaldırıyor.
Kıpırdama.
Adamını kaldırıyor, adamını kaldırıyor.
Tamam bileyim kaldırdın da biz de kaldırıyoruz ha.
Reloading. Cover me.
Be careful. A poltergeist is active.
Ölün amına koy.
Enemy is near.
Arkamda bir tanesi.
The airdrop is coming.
Exploration. Airdrop incoming.
Enemy is near.
Lan kim aldı bu silahı?
Cover me. Reloading.
Airdrop has been delivered.
Ben Efe abiye gideyim.
Enemy down.
1 minute. Half of the teams are eliminated.
Changing mag. Cover me.
Tamam burası iyi. Kimde 200'lük yok. Yanıma gelin. Çabuk şu canınızı doldurayım.
Arkadaşlar silah drop'unu hala birisi alıyor ya.
Sıttık abi atladıktır.
Adam silah drop'un arkasında ya. Aa, burada ha.
Exploration begins.
Çok gidi la o.
Enemy is near.
Bu kaça Sıttık abi ha. Bot karakterli ben gördüm.
Ya o. Bence abi tarafa gitti o. Ha ha.
Ha ha gördüm.
Enemy is near.
Dur dur dur. La sıkma sıkma. Ay, sıkma la. Sıkma, bu Sıddık abi değil.
Engaging the enemy.
Samet bizi siktireceğim bedava.
Baksana kaçmış ya.
Olabilir oğlum, o normal.
Türk abinin karakteri diyor.
Ya siktir git.
The airdrop is coming.
Tamam bırak oğlum karakter markalarını.
Serhat.
Vurun ondan sonra bırakın.
Serhat.
Exploration begins.
Aynen Serhat. Efe abi yanıma gelin. İkiniz bir araya toplanın. Toplan, gir şunun içine. Canları doldur.
Oğlum bir işe yaramıyor ki. Bu ne işe yarıyor? Ha kalkan yapıyor.
Nasıl yaramıyor? Senin kalkanı dolduruyor 200'lü.
Tamam dur şimdi.
Robot geliyor.
Airdrop has been delivered.
Silah drop'u var. Motor vurun.
Robot geliyor.
Nerede robot? Patlayacak. Amına kodumun robotuna bak hele ya.
Nereye atlayıcı? Atlıyor adam. Buraya geldi.
Çatıya çatıya.
The revived flight will arrive.
Enemy eliminated.
Lan hırhız köpek.
Exploration begins.
Hırhız köpek.
Hadi lan, dünyayı sıktım ben ona. Ne demek hırsız? Ne çalışmalar yaptım ben o adamın üstünde. Oo, sarı carjör, marı carjör. Üf, severim. Kimde 200'lük yok? Neyse, toplan bir araya.
Vallahi ben
Ha, yapıştır.
Enemy is near! Enemy vehicle is nearly done for.
Oha lan herif geçti oradan.
Chip terminal is almost ready.
Vurdu.
Dağılma dağılma.
Exploration.
Serhat'la birlikteyim gene.
Enemy is near!
Suat'a baksana.
The safe zone is collapsing.
Kaykay yanımızda.
Enemy is near! The airdrop is coming.
Lan Allah belanı vermiyor.
Oğlum, ne oldu?
Onu da mı çaldın? Hırhız.
Enemy is near!
Ne çalması lan?
Abi ya.
Manyak mısın?
Airdrop has been delivered.
Hadi şu botu bırak da kendimizi kaldırak amına koy.
Engaging the enemy. Enemy down. Enemy is near!
Bordo bereli. Benim takımı adamımı vurdum be. Hemen hemen Hasat komandosu bordo bereli.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Yapacak bir şey yok.
Verelim diyor oğlum orada. Bedelli bedelli.
Bedelli mi diye ben iyi okuyamadım. Ben bordo bereli sandım.
Exploration begins.
Araba geliyor.
Arkamdan araba geliyor. İyi geldi iyi geldi.
Enemy vehicle is nearly done for. Enemy is near!
Abi ben nasıl bir silah aldım bu adamları vurmaya ya.
Enemy vehicle is nearly
We hot. Bu adam da düştü.
Ay. Suat E'yi çalıştır. Suat E'yi çalıştır. Suat E'yi çalıştır.
Gel.
Lan oğlum yanına geleyim. Geri zekalı niye çalıştırayım?
Bir daha basar genişle seni mi kıracağım?
Öbür adamla karşımızda ha.
Ha.
Exploration begins.
Abi siz ölmeye bitmiyor musunuz?
Enemy vehicle is near.
<laughs> Oğlum bu ne lan, adamlar gelen.
Güzel ismi varmış bu arkadaşın. Sevdim ben bunun ismi Hacı Hulk.
Hacı dayı.
Hacı mıymış bu Hulk?
Tutmayın Hacı dayı. Hacı dayıydı. Ümre dönüşü şehit düştü.
Hacı Hulk.
<laughs>
Şeyde lan. Adını sen söyle. Sınır kasabasının orada.
Gelin buraya Samet.
Bir grup.
200 al. Al şu 200'lü. Şu 200'lü al. Serhat yanıma gel.
Tamam ben
Açılma yine. Açtı mı drop'u?
Down to the last 5 teams.
Oyuncu kaldı mı lan?
200'lüyü çözdü.
Var var bir grup var. Bir grup var.
Var var bak yayıncı.
Exploration begins.
Nereye gidiyorsun oğlum sen?
Ben ne yaptığımı biliyor musun?
Enemies have been here.
Siz yanlış gidiyorsunuz bak. En iyi Efe abiyle beraber gidiyoruz. Bak o kayalıkla orayı tutarsak, değil mi Efe abi?
İnşallah.
Adama karşımızda ha.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Siz niye ayrıldınız biz onu anlamadık zaten.
Oğlum ben Serhat'la
Ulan Sıddık abi gel, nasıl üçü bir anda düştüler?
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Ben onu anlamadım Samet.
Nasıl oyuncu lan bunlar, saklanıyor mu küçük alana?
Gidelim abi, bizimkilere gidelim.
The safe zone is collapsing.
Exploration begins.
Aha burada burada burada.
Enemy is near!
Biri aha burada.
Only 2 teams left, getting close to victory.
Aha.
Adam alandan öldü.
Ha Kürşat.
Changing mag, cover me.
OTC.
Sıddık da Sıddık. <laughs> Lan Sıddık abi.
<laughs>
<laughs>
Sıttık bekliyor. Emre var Sıttık'ta.
Bekle. Bu karakteri değişeceğim ya. Bu karakter çok belli oluyor.
Bende hepsi bot ya. Bende yüklü değil.
Ya şu mektubuna sokarım mektup.
Senin ihtiyacın yok ki. Baba senin ihtiyacın yok ki ya. Sen öyle bir karakter bulmuşsun ki tam yerinde. Şeytan ama karaktere bak. Senin öbür karakteri daha güzel.
Şeytan iyidir boşver.